İSRAİL İRAN'A KARŞI YAPAY ZEKA destekli Habsora ya da daha iyi bilinen adıyla Gospel sistemini mi devreye soktu? Savaşın başından beri İsrail'in hassas ve nokta atışı hedefleri vurması bu sistemi devreye sokmuş olma ihtimalini akıllara getiriyor. Hadi bu sistemi yakından tanıyalım. İsrail'in Unit 8200 adlı siber istihbarat birimi tarafından geliştirildiği ve İsrail ordusunun Gazze saldırılarında ilk kullandığı iddia edilmekte. Söz konusu sistemin sinyal istihbaratı, görsel istihbarat, insan istihbaratı, coğrafi istihbarat ve ilgili algoritmaları kullanarak veri topladığı, toplanan verilerin de yapay zeka sistemleri marifetiyle analiz edilerek savaş alanında vuruş kapasitesinde isabet oranının artırılmasına katkı sağladığından bahsedilmekte. Geleneksel istihbarat operasyonlarıyla Gazze'de bir yıl boyunca yaklaşık 50 uygulanabilir hedef tespit edilebilirken, Habsora'nın makine öğrenme algoritmalarının günlük 100'e kadar hedefi tespit etmeye yardımcı olduğu söyleniyor. Peki sizce çağımızın savaşları yapay zekaya mı evriliyor? Ne dersiniz?